Arkadaşlar bu videoda ana hesabımızda belediye on bitiyor arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz. Çok az yükseltme kalmış. Ee, sadece kışla ve duvarlar var arkadaşlar. Kral ve kraliçeyi saymıyorum çünkü onları belediye on bittikten sonra, belediye on bire geçtikten sonra basacağım arkadaşlar. Ee, bakıyoruz şöyle. Kral daha otuz, diğeri otuz dört level. Bu birazdan otuz beş olacak. Ee, ama toplamda bildiğiniz üzere kırk levelde fullendiği için on beş level daha yükseltmemiz lazım toplam ikisini birlikte. Belediye ona göre hiçbir yükseltmemiz kalmadığı için başka o kadar uzun bir süre bekleyemem. Zaman kaybetmeyeceğim arkadaşlar. O yüzden onları sonraya saklıyorum. Ş-, sadece duvar olarak şu dışta kalan birkaç duvarımız kaldı arkadaşlar. Bir de bu tarafta var, toplam altı tane duvar var. Ee, iki tane kışlamız var. O kışlaları hemen basmak istiyorum aslında ben. Yani çok hızlı bir şekilde belediye on bire geçiş yapacağız arkadaşlar. Yani belediye on bire bastığımız gibi direkt bitireceğim. Peşine klan kalemize yedi seviye yapacağım. Onun peşine laboratuvarımızı dokuz seviye yapacağım. Hemen ondan sonra kışlamızda elektroyu açacağım arkadaşlar. Elektro biliyorsunuz belediye on birde çok iş yapıyor. Çok güzel bir karakter. Onu açacağım ve açtığım gibi de tabii bir seviye olacağı için bir seviyesi bize yeter mi? Yetmez. Hemen buradan iki seviye yapacağız arkadaşlar onu. Onu da direkt hızlıca bitireceğim. Yani hiçbir şey beklemeyeceğiz. Ayrıca bunları yaptıktan sonra hemen şuraya geleceğiz. Savunmalara hop buradan en büyük savunmamız olan kartal topunu alacağız arkadaşlar. Ee, onu bitirmeyeceğim büyük ihtimalle hemen ama gene de alacağız, duracak arkadaşlar inşaatta. Duvarları on yapacağım arkadaşlar hepsini, şu dışta kalan altı duvarı. Ayrıca klan seksen altı bin yapmış. Yani üşenmese yüz yapacaktı. Güzel ya, herkes dört bin falan yapmış. Güzel güzel. Bir de ayrıca şuradan da beş milyon altınla iksiri ve elli binde şeye kara iksiri almayı bekleyeceğim arkadaşlar. Daha dört buçuk gün var. Burada altın bilet açmadım çünkü gerek duymadım. Hmm, güzel bir kostüm de vermiyor zaten. Yani hoşuma gitmedi açıkçası. Şu anlık, e, hiçbir şey basmayı düşünmüyorum. Aslında biz şu kraliçeyi bir basarsak güzel olur ya. Uyar. Bunu basmak için diğerlerini beklemeye gerek yok. iki yüz bin kara iksirimiz var yani. Biz bunu basalım gitsin. Bastım. Kaç gün var? altı gün var. Peki biz bekleyecek miyiz altı gün? Beklemeyeceğiz.
Kitabımızın telafisini yapıyoruz. Kraliçemizi de otuz beş yaptık. Birkaç gün sonra yani bir buradan ödülleri toplayacağız. Ee, sezon bankasını toplayacağız. Yani bunun da toplam bir beş günü falan var. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Beklenen gün geldi. Normalde yarın çekecektim videosunu. Belediye on bire yarın basacaktım. Çünkü sezonun bitmesine daha bir gün var. Sezon bankasını almadım. Oradan ganimeti alıp o şekilde basacaktım belediyeyi. Ee, ama düşündüm. Yarın fazla müsait değilim zaten. Bugün de şu an pazar, müsaitim. Daha kolay bir şekilde çekebilirim videoyu. O yüzden bugün yapmaya kar- karar verdim. Ayrıca o kadar bu ganimete de fazla ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Ee, şuradaki her çekiç, kitap falan, rün, onların çoğunu kullanacağız zaten. Bir de zaten buradan da daha almadık. Bunları da alacağım. Yani ha bir de klan kalemde biraz var. dört milyon var burada da zaten. Yeterli olacağını düşünüyorum. Ee, fazla uzattık sanırım. Hemen başlayalım biz. Şimdiki ne yapıyoruz? İlk önce şu belediyeyi bir basmak istiyorum ben. Şöyle ne, ne kullanacağız onun için? Klan kalesini bir toplayalım mı? Bakalım. Klan kalesini bir toplayalım gitsin. Aynen topladık. Bakalım ne kadar kaldı orada. Daha biraz daha var. Çık bir yazı. Heh, dört yüz yetmiş altı bin var. Tamam. Belediyeyi basıyorum. Ha bu arada ee, basılmamış olanlar var arkadaşlar. Kışla ve duvar. Ee, şimdi şu kışlayı arkadaşlar iki tane var. İkisini basmayacağım. Zaten madenci kullanmıyorum. Ee, şu orduyu kullanıyorum. Nerede? Aa, bunu kullanıyorum. Ee, o yüzden onu sonra basacağım. Belediye on bire geçtikten sonra. K-, burada elektroyu açacağım. Ee, bir de büyük koruyucu falan alacağız ya. İksir fazla gitmesin. O yüzden onları şimdilik, e, bekleteceğim arkadaşlar. Duvarlara gelirsek de duvarları da, e, şurada şeyler var. Duvar yüzüğü beş tane, onlarla basacağım. Ama şu an değil, belediyeyi bastıktan sonra basacağım. Neden? Çünkü, e, eğer buna bir yani yü-, duvar yüzüyle bunu on bir yaparsak arkadaşlar bir milyon kar etmiş oluyoruz. Eğer belediye on iki olduğumuzda duvarları on iki yapabileceğiz ya. A, pardon, duvar belediye on bir olduğumuzda duvarlar on ikiye çıkıyor. Öyle bir duvar yüzüyle bunları basarsak üç milyon kar etmiş olacağız. Ama bunda emin değilim arkadaşlar. Belki bir tane duvara iki tane ister duvar yüzüğü, üç tane ister. Bunda emin değilim. Bir belediyeye basıp göreceğiz. Eğer gene bir tane istiyorsa yüksek duvarları basacağım arkadaşlar. Daha fazla kar edeceğim. O yüzden bunları birazdan. Hemen belediyeyi basarak başlayalım mı?
Bakalım. Güzel şeyler de geliyor. Hadi bakalım. Bu köyde uzun süredir on belediyeyim. Alıştım artık ona ama. <laughs> Başlıyoruz o zaman. Bastım. Evet. Şu an belediyeyi bastık arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Kitapla bitiriyoruz. Şu an belediyemiz on bir. Evet, çok güzel. Ee, peki şu an ne yapıyoruz? Klan Kalesi'ni basacağız arkadaşlar. Klan Kalesi'ni çekiçle basacağım. Hemen şöyle bas, basayım mı? Aynen, şu an basalım Klan Kalesi'nde. Bastım gitti. Bir tane çekici oradan harcadık. Elektroyu şuradan bir açalım hemen. Çünkü elektro biliyorsunuz lazım olacak. Hmm, şuradan şu çekici alacağım. Ee, altına alacağım. Bunu alayım. Aa, duvar yüzüğü. Duvar yüzüğü alayım lan. Aynen, duvar yüzüğü aldım. Elmas alalım o zaman buradan. Buradan da hadi bunu al. Tamam. Ha, buradan da bunu alacağız. Tamamdır. Bir tane daha şimdi ödül seçme hakkımız gelecek. Onda da şu altın ürününü alıyorum. Hemen tekrar geliyorum buraya. Buradan kitabı bitiriyorum ve hayırlı olsun. Elektromuz açıldı arkadaşlar. Nerede? Gözükmüyor. <laughs> Tamam, neyse, birazdan gelir. Biz sonuçta elektro açtık. Ee, peki şu an ne yapıyoruz? Elektromuza bakıyoruz buradan. Ha. Elektroyu basacağız. Buradan ne gerekiyor? Laboratuvarı basmamız gerekiyor. Onu da basalım. Seni mi kıracağız? He, bir de ondan önce şu duvarlara bir bakmak istiyorum. bir istiyor, üç istiyor. Oo bak. Olmaz işte o. Neyse, biz bunları fullleyelim bir. Şöyle duvar yüzükleriyle. bir, iki. Tamam, şurada bitti. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Başka bir şey kalmadı. üç tane duvar yüzüğümüz kalmış. Onlarla ne yapabiliriz? Ha, altı, ne üç lan, altı tane kalmış. Onlarla da o zaman hemen bir duvar basayım ben. Nereye basayım? Şuraya mı basayım? Bence burası. Tık. Bir tane de buradan. Tık. Bence uygun orası. Bir de üç milyona da şurayı basarız. Bitiririz. Evet. Başka ne yapacaktık? Şu laboratuvarı basacağım arkadaşlar. Bunun için bir de çekiç alacağız dükkandan bir tane daha. Onunla da onu basacağız. Ondan sonra şurada da bir çekicimiz daha var.
Bununla da ba-, elektroyu basacağız. Ee, şimdi buradan elektroyu direkt basmak istiyoruz arkadaşlar. Elektromuzu hazır at, açmışken bir seviyesiyle uğraşmayalım. Direkt basalım ikiye. Kullanalım iki seviyede. Zaten eğittim az önce. sekiz tane elektro. Bir de ordu kampını da basacağız arkadaşlar. Onlarla da yanına ya balon ya ejderha alırız. Ama şu an basmayacağız tabii ki. Ee, bir süre sonra. Neyse, fazla uzatmadan şu laboratuvara bir basmak istiyorum arkadaşlar ben. Ee, buna iksir harcamayacağım. Buradan çekiç alalım. İnşaat çekici diyor. Al. Bunu direkt bitirelim. Aynen, bitirelim gitsin. yüz elli altı level olduk. Evet. Ne diyor? Elektro dokuz milyon istiyor. dokuz milyon için beklemeyeceğim tabii ki. Bunu kullanarak basacağım arkadaşlar. Elektro iki seviye olacak. Evet, on numara elektromuz iki seviye oldu arkadaşlar şu an. Bakıyoruz başka ne yapabiliriz? Ee, altın rünümüz var, iksir rünümüz var, kara iksir rünümüz var. Var da var. Ee, biz ne yapalım? Şimdiki. He, şunu alacaktım ben. Bak, büyük koruyucu alacağım. Bir de şu kartal topunu alacağım. Ee, başka ne alabilirim diye bakıyorum. Altın rününü kullanacağım da şu bir milyon yedi yüz bin boşa gitmesin diyorum. Zarara girmeyelim diyorum. Aa, bir saniye, şey kaç istiyordu? iki milyon istiyor. O zaman ben bir savaş yapayım. Ee, iki yüz elli bin alsam yeter. X yayını alalım hemen. Arkadaşlar bu köyü buldum. Ee, üçleyemeyeceğiz. iki yıldız bile almak istemiyorum. Tek yıldız alacağım. Çünkü yıldız bonusunu toplarsam klan kalemde yer kalmayacak. Boşa gidecek. O yüzden, ee, ben şuradan kraliçemi atmak istiyorum. Peşine şunları şöyle atalım ki temizlesin. Toplayabildiğimiz kadar, e, para toplamaya, ganimet toplamaya çalışacağız. Bakalım ne kadar toplayabileceğiz. Şu cehennem kulesi beni çok yoracak arkadaşlar. Onun için biraz rahatsızım. Bak işte içeri gir, içeri girsin diye ben oradan ona yol açıyorum. O gidiyor, ne yapıyor?
Çok kötü yaptık ya. Yani benlik bir şey yok. Kraliçe yanlış yöne gitti. Var şu bombacıları da at gitsin bir yere ya. Böyle boş boş durmasınlar. Neyse onları da at gitsin ya. Ne olacak? Şunu nasıl yapalım şimdik? Elektro var şurada. Onu nereden atayım? Elektroyu buradan atalım. Şunu bir e, o alabilirse orayı var ya, süper olur. Bir tane daha atacağım ona. Bir tane de bunu atalım. Tamam. Yet, bize, bize yeter. Tamam, o bebek ejder orayı ne güzel alıyordu. Kraliçe oraya, kraliçe müdahale etti oraya. Neyse, burası bize rahatlıkla yeter arkadaşlar. Ee, ben şuradan savunmadan X yayını almak istiyorum hemen. Nereye koyalım? Şöyle kenara bir yere koyalım hemen. Ona zaten en son ayarlarız. Altın rünümüzü de kullanalım. Kullandım, gitti. Hemen savunmadan geliyoruz. Bunu da hemen onun yanına şöyle alalım. Güzel. Ee, başka ne yapabiliriz? Büyük koruyucu. Tabii ki büyük koruyucuyu da alacağız arkadaşlar. Önce şunlara da bir bakmak istiyorum. üç saat diyor. Bunu da alalım o zaman. Başka neler var? on saniye. Güzel, bunu da al.
Bir dakika, bunu da al. Tamam. Evet, şimdi başka ne yap-, ne yapacağız? Ne yapacağız? O değil de şimdi bunu alabilmemiz için bizim iksir ürünü kullanmamız lazım. üç milyon iksiri nereden bulacağız? Burada da yok. E, burada da yok. Şunları bir toplayalım ya. Başka bir şey ne kaldı? Tamam, kahraman iksirine gerek yok şu an. Sonra toplarız onu. Ee, üç milyon iksiri nereden bulacağız? Güzel soru. O zaman onu harcayacağız. üç milyonluk bir şey var mı abi burada? Yok mu abi? Aa, üç milyon. Ama onu da boşa gider. Bunu kullanmıyorum ki ya. beş gün boşa gidecek. Güzel olmaz yani. Aa, buldum. Kışlayı basalım ha. Aynen, ben bu kışlayı bir basayım. Bastım gitti. Ne kadar süreleri var? iki saat falan. Tamam, iksir ürününü kullanalım hemen. Kullandık. Neredeymiş büyük koruyucumuz? Buradaymış büyük koruyucumuz. Alıyoruz bunu da. Hop, aldık. Mis. Güzel. Bunu kara mı yapayım, hava mı yapayım? Aa, kara dursun ya. Bunu bir de almışken bassak mı? Ne kadar? O-, on iki saat var. Hmm, basalım onu ya. Bir düşünüyorum ne yapabiliriz başka diye. Elektrolarımız burada çıksın. Şöyle öfke isteyelim. İsteğimizi gönderdik. Şimdi büyük koruyucuyu basmayı düşünüyorum. Şöyle ne? Aa, duvar. Ulan iyi hatırlattın ha, duvar. Duvar almadık. Şöyle koyalım hepsini. Bir de almışken şöyle bir sırayla basalım. Hadi bir tane daha basalım senin için. Tamam. Bu kadar yeter. Daha basamıyor zaten hepsini. Evet. Ne yapabiliyoruz başka?
Büyük koruyucuyu basmak istiyorum ya. Ama emin değilim. Bir daha bir bakalım şöyle. O bak ejderi basacağım. dokuz milyon dokuz milyon iksir istiyor. Dondurmayı basacağım. Kullandığımı, kullandıklarımı basacağım çünkü. Şu an ilk basmam gerekenler dondurma, peşine de ejderha arkadaşlar. Ee, bunları basacağız. Oo bak burada daha dört milyon altı yüz bin iksir, ne iksiri ya, altınımız var. Onları da bak harcayabiliriz. Bir bakalım şöyle üç milyona ona bunu alabiliriz. Başka hiçbir şey kalmadı ki zaten. otuza sonra mı alsam, şimdi direkt alsam mı onu karar veremedim şu an. Neyse şimdi alacağım ok tuzağı ya. Bunu toplayalım böyle. Kalmasın burada hiçbir şey. Al gitsin. Aldım. Yeri uygun mu onun? Nereye koysam? Bence orası uygun ya. Tam ortada böyle. Belediyeye yakın güzel olur orası. Tamam. Bastım gitti. beş seviyeye basmış. beş, beş seviyeye yükseltirken de
Ovu vuẹn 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 ẹnyẹtuẹn wẹn vuẹn ugbemu ugbemu.
beş seviyeye yükseltirken de kitapla bitiririz. O kitabımız dursun orada. Bu da ne uzun sürüyormuş ya. Elektro. Neyse bugün bu köyde bayağı bir güzellikler yaptık. Yeterince bir şeyler yaptık yani yapabileceğimiz kadar. Büyülü öğelerde e, çekiçleri kullandık. üç tane çekiç kullandık. iki tane kitap kullandık. iki tane rün kullandık. E, şu kahraman kitabını dediğim gibi beş seviye yükseltirken büyük koruyucuyu onu kullanacağım. Savaş kitabında da e, ejderhayı basarken onunla bitireceğim. Kara iksir rünü öyle kalacak. Onunla şu an onluk bir işimiz yok. Yani elektrolar hemen çıksaydı diyeceğim de böyle savaş yapsaydık falan. iki saat elli iki dakika. üç saat var. Ordumuzun tamamlanmasına şu an üç saat var arkadaşlar. Neyse artık daha fazla uzatmayalım. Burada sonlandıralım arkadaşlar. Ee, belediye on bir olduk. Ee, bu videoda neler yaptık? Belediye şimdi on bire bastıktan sonra yediye, yedi seviyeye klan kalesini bastık. Laboratuvarı dokuz seviyeye, kışlayı da on üç seviyeye basarak elektroyu açtık arkadaşlar. Ee, buradan da direkt zaten bitirdik iki seviyeye yükselterek. iki tane duvarımızı bastık belediyeyi bastıktan sonra yüzükleri kullandık tabii ki. Büyük koruyucumuzu aldık şurada. Kartal topunu, X şeyini, büyücü kulesi, yeni okçu kulesiyle topu aldık. Güzel ilerledik. Hızlı bir şekilde giriş yaptık belediye on bire. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz arkadaşlar. Evet, burada sonlandıralım. Diğer videoları izlemediyseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, trolleme videom vardı. O çok hoşuma gittiydi benim, eğlenmiştim.
E, klan savaşları videoları var. Yani çeşit çeşit vid- videolar çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar. İzleyin, like atın, beğenin. Yani abone olursanız da artık yani sevindirirsiniz. Bu arada Okçu serisinin de arkadaşlar devamı dördüncü bölümü gelecek. Az kaldı. Onda bayağı bir şey yaptım. Onu da izlemeyenler varsa üç tane bölümü var arkadaşlar. Onu da izleyin. Sadece okçuyu kullanarak büyütmeye çalışıyoruz köyü. Neyse daha fazla uzatmayayım. Çok konuştum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.